Bu albümde tanıdığımız, bildiğimiz pek çok isim bir arada. Teoman'dan Ahmet Özsan'a kadar. Ama söyledikleri sözler onlara ait değil. 2011'de yayımlanan DüşünenŞarkılar, Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi gören hastaların yazdığı şiirlerden oluşuyor. Ama bu hikaye aslında daha eski. 1964 yılında bir edebiyat öğretmeni olan BediaTuncer, hastanede tedavi gören hastaların yazdığı şiirleri topluyor ve onları bir kitapta birleştiriyor. İsmi ise İnilti. O sayfalarda yüz yüze geldiğimiz şiirler kimi reçete arkalarına, kimi hastane duvarlarına yazılmıştı. DüşünenŞarkılar tam 47 yıl sonra kitaptan ilham alarak doğuyor. Albümdeki bazı şarkıların sözleri ve müziği doğrudan hastalara ait. Bazılarının kaynağı ise İnilti kitabındaki şiirler. O kitapta bir şiir var, adı Çöpçüler. Dipnotta ise şöyle yazıyor: 33B servisinden NC rumuzlu hasta 1963. Yıllar sonra aynı sözlerle neredeyse birebir bir şarkı duyduk. Erkin Koray'ın Çöpçüleri. Şimdi soru şu: acaba o şarkının aslı Bakırköy'de yazılan o şiir miydi? Bu tartışma bir yana, DüşünenŞarkılar bambaşka bir soruya daha imza atıyor. Bir insanın aklının hastalandığı yerde müzik nasıl iyileştirir? Dönemin başhekimi doçent doktor Erhan Kurt albümün tanıtımında şöyle diyordu: Ruhsal hastalığı olan bireylerin mahallenin bir parçası olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Bu albüm haksız damgalanmayı hafifletmek ve sanatın iyileştirici gücünü göstermek için hazırlandı. Albümün geliri hastanedeki sanat atölyelerine aktarıldı. Her şarkının yanında yalnızca bir rumuz var. Çünkü amaç kişiyi değil, sesi duyurmak. Teoman Necip'i, Demet Sağıroğlu Sırrı, Ahmet Özsan Üsküdar İskelesi'ni söyledi ve her şarkı bir iyileşme hikayesine dönüştü. Bu albüm sadece bir müzik projesi değil, bir ülkenin ruhsal tarihine düşülmüş notlardan biri. İnilti'de başlayan o ses yarım yüzyıl sonra Düşünen Şarkılarla müziğe dönüşüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Her şarkı bir iyileşme hikayesi olabilir mi?